Sevgili seyirciler, şimdi sırada özellikle iş adamlarımızı ilgilendiren bir haberimiz var. Eğer bir işletmeniz varsa ve nakit sıkıntısı yaşıyorsanız bu haberimiz tam size göre. Konuğumuz Yasemin Bilgiçer, nakit sıkıntısını nasıl aşabileceğinizi bakın nasıl anlatıyor. Sevgili seyirciler, biraz önceki anonsumda da belirttiğim gibi yurt dışında yaşıyorsanız ya da Türkiye'de yaşıyorsanız hiç fark etmiyor. Bir işletme sahibiyseniz ve nakit sıkıntısı çekiyorsanız bunu artık sona erdirmenin bir yolu var. Şimdiki konuğumuz size bunun nasıl sona erebileceğini anlatacak. Yanımızda kim var? Finans ve yatırım uzmanı Yasemin Bilgiçer var. Bir merhaba diyelim bakalım bu konu hakkında bize neler anlatacak. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz stüdyomuza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Seyircilerimiz, özellikle de iş adamları şu anda merakla bence sizi dinlemek için bekliyorlar. Anlattık, dedik ki, anonsta da söyledik. Dedik ki eğer Türkiye'deyseniz ya da yurt dışındaysanız, bir işletmeniz varsa ve nakit sıkıntısı çekiyorsanız bunun artık bir çözümü var.
Evet.
Dedik ve pası hemen size atalım istedik. Var değil mi bunun bir çözümü?
Var, evet var. Uzun yıllar Hollanda'da yaşadım ben.
Evet.
5 yıl öncesi dönmeye karar verdim.
Hı hı.
5 yıldır da İstanbul'da yaşamaktayım.
Evet.
İlk geldiğim dönemden bugüne kadar 5 yıldır finans sektöründe bulundum.
Hı hı. Finans sektöründe danışmanlık yapıyorsunuz, değil mi?
Danışmanlık, evet, evet, doğru.
Peki, şimdi bu dönemde özellikle bütün firmaların bir finansla ilgili problemi var.
Doğru, doğru.
Her firmanın vardır bu çünkü kimisi yatırım yapar, kimisi o anda gelecek paraları gelmez ve sıkıntıya düşer. Bunun yöntemi nedir? Nasıl bu sıkıntıyı aşacaklar?
Avrupa'dan bahsedersek, Avrupa'daki iş adamlarımızın öncelikle kredi kullanabilmeleri için Türk bankalarıyla çalışması gerekiyor.
Hı hı. Evet, aslında doğru söylediniz. Bunu biz hani Türkiye ve Avrupa diye ayırmamız lazım, değil mi?
Evet, doğru.
Önce siz Avrupa'dan başladığınız için söyleyelim. Avrupa'da yaşayan bir iş adamı kredi kullanmak istiyorsa mutlaka birinci koşul Türk Bankası ile çalışıyor olması, değil mi?
Evet, evet,
Peki Türkiye'de yaşayan iş adamlarımız, çünkü biz Avrupa kanalıyız elbette ama sonuçta bir Türk kanalıyız ve Türkiye'de de çok izleniyoruz.
evet.
Türkiye'deki iş adamlarımız da yine kredi konusunda sizinle temasa geçerlerse yardımcı olabiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Onlarda sistem nedir?
Türkiye'de yaşayan iş adamlarımızdan daha kolay. Avrupa'daki yaşayanlara nazaran.
Hı hı.
Büyük şirketlerde teminat şartıyla, teminatları varsa
Hı hı.
Teminatı yoksa ne oluyor peki?
Teminatı yoksa da biz yardımcı oluyoruz teminat konusunda.
Teminatı yoksa siz teminat buluyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, tabii ki.
Evet sevgili seyirciler, bu çok önemli. Avrupa'da yaşıyorsanız Türk Bankası ile çalışıyor olmanız ve tabii ki ödemelerinizin daha önceki dönemlerde çok kötü olmaması lazım. Bu aşamada Türkiye'den kredi kullanabiliyorsunuz. Ama ola ki Türkiye'de yaşıyorsunuz ve bankalarla probleminiz olabilir. O durumda da Yasemin Hanım'a ulaştığınız takdirde size gerekli açıklamaları yapacak ve bu sorunuzun çözümü konusunda yardımcı olacak, değil mi?
Tabii ki.
Peki size nasıl ulaşacaklar?
Facebook'tan ulaşabilirler, Instagram'dan ulaşabilirler.
Evet.
Bir de sizden dolayı.
Yasemin Bilgiçer, değil mi efendim?
Evet, evet.
Sevgili seyirciler, Yasemin Hanım'a ulaşmak istiyorsanız sosyal medyayı kullanabilirsiniz. Facebook'tan ve Instagram adreslerinden Yasemin Bilgiçer olarak girdiğiniz takdirde kendisine ulaşabilirsiniz. Çok sorun olursa da bizi ararsınız buradaki numaralarda. Biz kendisine ulaşmanızı sağlarız. Peki gayrimenkul konusunda da sanıyorum destekleriniz olabiliyor değil mi?
Evet, doğru. Aslında benim misyonum Avrupa'daki bazı belli başlı büyük firmaların, büyük şirketlerin Türkiye'deki yatırım ve finans danışmanlığını yapıyorum.
Evet. Hı hı. Bu çok güzel.
Şu anda da gündemde projelerimiz mevcut.
Hı hı.
Yaklaşık 10 tane belirlediğimiz bölgede şu anda güzel projemiz var.
Hı hı.
Yazışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık 10 tane ilde fabrikalar kurulacak.
Evet.
Bu yurt dışı projesi.
Hı hı.
Yurt dışındaki Türk iş adamlarımız ve buradaki yatırımcılarımızı ilgilendiren bir konu aslında.
Hı hı. Aslında galiba siz şöyle bir sistem yapıyorsunuz gibi düşünüyorum ben. Bilmiyorum yanlış mı?
Buyurun.
Avrupa'daki şirketlerle Türkiye'deki iş adamlarının ortaklaşa bir şeyler yapması, bir takım çalışma yapmasını sağlıyorsunuz değil mi?
Çok doğru. Evet, evet, doğru.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, Türkiye'de ya da yurt dışında yaşıyorsunuz ama kredi sorununuz var. Hiç fark etmiyor artık. Yasemin Hanım'a ulaştığınız takdirde kredi sorununuzun çözümü konusunda size ciddi destekler sağlayabiliyor. Bunun ama koşulları var. Kendisi de bahsettiği gibi ama çok büyük koşullar değil bunlar. En önemlisi yaşadığınız ülkede bir Türk bankası varsa onunla çalışıyor olmanız gerekli. Onunla çalıştığınız takdirde gerisini Yasemin Hanım size anlatacak. Çok teşekkür ediyoruz kendisine verdiği bilgilerden dolayı. Buradan ayrılıyoruz ama vizyon devam ediyor.